Bugün size vazelinsiz lip balm yapmayı öğreteceğim. İlk önce bize bir boş kap lazım, makas lazım, parlatıcı ruj lazım, bir kase lazım, şey küçük bir kase daha lazım lip balmı koymak için. Bir de vücut kremi lazım. İlk önce şöyle yapıyoruz. Kremden azıcık alıyoruz. Sonra onu bir tane yemek kaşığınızın üstüne koyuyoruz. Yani bu kadar büyük, şu kadar büyük olması lazım. Yani büyük değil, orta. Sonra ısı kaynağımız lazım. Mum lazım. Al gaz başında yapmak biraz tehlikeli olabilir ama neyse siz yine de öyle yapın ama ben bunu yapacağım. Her neyse sonra e, koyuyoruz. işte üstüne e, alıyoruz kremden. sonra üstüne ruj ekliyoruz. Rujdan e, sonra parlatıcı katıyoruz azıcık. Siz istediğiniz kadar katabilirsiniz. E, sonra ondan sonra ı, koyuyoruz ve sonra ateş kaynağının üstüne getiriyoruz ve eritiyoruz. Ben şu anda eritiyorum. Az önce video çekiyorum yani tam olarak ekran kapandı. Ben de bastım. Tam da başlatıcı ve durdurucunun üstündeymiş. Öyle kapandı. Şimdiden solmaya başladı. Öyle kapandı işte o yüzden acele ettim. Çünkü kaçıncı denemem ben de bilmiyorum. Evet, benim şimdi rengi aynı oldu. Biraz hani bir biraz Jujum rengi verdi, biraz Jujum rengini almadı. Çünkü şehir Kremi fazla koydum, ruj az koydum. Ona göre hani. Evet, eridikten sonra bunu kabına boşaltalım. Şimdi şöyle tüteyim. Böyle. Şimdi bunu buzluğa at, dolaba atmamız yeterli buzdolabına. Ondan sonra donacak. Ve iyice kullanın.